Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beş modlarında muhteşem bir mod oynayacağız arkadaşlar. One Punch Man modu oynayacağız. Saitama modunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi kendisi şu anda mel mel bana bakıyor. <laughs> Harika bir bakışı var gerçekten, yani bizim Saitama'nın on numara bir bakışı var. Bunu da e, oyunda çok iyi yapmışlar diye düşünüyorum. E, kıyafeti de on numara olmuş. Tabi ufak tefek hatalarımız var. E, bu arada One Punch Man animesini bilen arkadaşlarımız illaki vardır. Ben çok severim bu animeyi. Gerçekten çok sevdiğim bir animedir. Arkadaşlar bu akşam saat yirmi bir sıfır sıfırda Burak Oyunda mobil uygulamasında G T A beş canlı yayınımız var. Canlı yayını kaçırmayın, birlikte G T A beş oynayacağız. Ee, hepinizi bekliyorum. Tek yapmanız gereken Burak Oyunda mobil uygulamasını indirmek. Ha, indirmediyseniz yayını izleyemiyorsunuz efendim. O yüzden mobil uygulamamızı indirin. Siz de yayına gelin. Akşam birlikte G T A beş oynayalım. Gelin buyurun. İkinci sezonu da gelecek ama önümüzdeki sene başlayacakmış galiba. on numara bir animedir. Biliyorsunuz orada Saitama diye bir karakter var. Aha da bu abimiz yani. Ee, bu arada bu bacak kısımlarında falan hafif hatalar var. Ee, yani yürüdüğünüzde mesela şu şekilde olabiliyor, koştuğunuzda bilmem ne. İşte kafası biraz geride havada duruyor. <laughs> Çene, çene, çene kayıyor falan filan gibi hataları var. Hataları var. Neyse, dediğim gibi One Punch Man güzel bir anime arkadaşlar. Ve Saitama da bunun baş karakteri. Saitama'nın sınırsız gücü var. Yani kodumu in- ittiriyor. <laughs> Koyduğuna tek atıyor arkadaşlar. Yani adamın olayı bu zaten. Tek atan adam yani olayı ee, rakibine tek atması. Tek yumrukta herkesi öldürebiliyor. Böyle bir gücü var. Ee, bakalım bizim karşımızdaki ee, Hulk'u falan filan Flash Milash Zoom'la kapışacağız. Onları acaba tek yumrukta indirebilecek mi? Onları deneyeceğiz. Ee, hızlı koşabiliyor arkadaşlar. Hızlı koşabiliyoruz Saitama'yla. Gördüğünüz gibi böyle hızlı koşabiliyoruz. Tabii bir Flash gibi hızlı koşamıyoruz. Onun dışında uçabilme seçeneğimiz yine var. Ee, uçuyor bayağı Saitama. Şöyle yardır bakayım Saitama. Evet, hızlı uçuyor. Bu arada hızlı uçuyor yani. Ama uçarken niyeyse roket sesi geliyor. <laughs> Yani öyle bir durumu var. Uçarken roket sesi geliyor abi. Ona yapacak bir şey yok. Ama bayağı bildiğin Saitama uçuyor yani. Gördüğünüz gibi. Güzel, uçmasında herhangi bir şey yok. İnişte mesela bakın çok çılgın bir iniş. Gördüğünüz gibi bak. Görüyor musun? Aha, Hulk şu tarafta abi. Bakalım Hulk'la Saitama'nın kapışmasında neler olacak? Bizim Saitama tek atabilecek mi? Onu göreceğiz. Ne yapıyor lan orada? <laughs> Baba o da oraları yıkıyor. Sakin ol Hulk.
そうか。
Ha, okey. <laughs> Ulan bunu buna çarptı abi. Yalnız ben dokunduğumda hasar vermiş oluyorum ha. Yani o kadar güçlüyüm ki yani gördüğünüz gibi.
ここにいた。
Gel. Wow, ne koydum be? Ne koydum be abi? Aha. Hulk görüldü. Saitama bu işi bitir. Geliyor.
ここにいた。
Sa. Oha. Oo, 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 oo. Aman Saitama dikkat et. Bir tane vur şuna, bir tane vur.
ここにいた。
Vampa.
ここにいた。
Ya kardeşim benimle uğraşmayın ya.
ここにいた。
Ya şu. Arkadaşlar demin ilkini hemen hallettim. Şimdi ikisine birden gireceğiz abi. Gelin lan buraya. Ulan dağa taşa atlayıp duruyorlar ha. Gelin lan buraya. Aha, bir tanesi şurada. Saitama. Oha.
ここにいた。
<laughs> Oo, ne koydum. Oha. <laughs> Oturtturuyordum abi. Gel gel gel. Yalnız tek atıyor, görüyor musunuz arkadaşlar herkese? Hemen tren ya. Ha, güzel atladık trenin üstüne. Saitama şuradan atla yavrum. Gel buraya gel. Oraya buraya zıplayıp duruyorsun. İn aşağı. Ha. Tek atacağım sana. Oha, ne yaptı lan?
ここにいた。
Geliyor. <laughs> Yalnız ölmedi abi. Hayret, gerçi elinin tersiyle vurdu ya, yumruk atmadı. Oğlum ne oldu lan? Kendi kendine öldü lan. Demek ki çok pis bir yumruk salladıysam demek.
ここにいた。
Çekilin lan. Oo.
ここにいた。
Ya. Arkadaşlar bu sefer dört tane. Evet, yanlış duymadınız. Oha, arabayı mı fırlattı lan o? dört tane Hulk. Evet, önce en yakınını halledeceğiz abi. Önce... Aa, öküz şuraya bir yere atladı. Nereye düştün lan? Gel bakayım buraya koçum sen.
こ こにいた。
Ya. <laughs> <laughs> Bu çok pis öldü abi. Bu çok pis öldü. Dur bakayım diğer, diğeri şurada. Yalnız bir tanesi yine kendi kendine öldü. Galiba bir bug oluştu ha. Yani üç, bayağı bir mod bir arada kurulu olunca arkadaşlar bug olabiliyor. Baba baba manyak gibi atlıyor bak, deliye bak deliye. Gel lan buraya. Aha yine uçtu bir yere, dur. Nereye uçtu lan bu? Abi öküz gibi atlıyor, dur onu benim yakalamam lazım. <laughs> Uzaktan çok acayip gözüküyor değil mi? Of o da ne koyuyor be. Gel buraya. Oo yalnız çok pis çaktım ha. Uzak durun lan benden. Vay vay Saitama reis. Bir tanesi kaldı, bir tanesi kaldı, dur. Bir tanesi kaldı, ona da uçarak yanına gideyim abi. Ha o da şurada. Onu aslında şöyle çarparak öldürsem mi ki ya? O ne lan, orada iki tane var. Hangisi lan bunların gerçek olan? Tamam Saitama şurada müsait. Ana! <laughs> Adam öldürdü bunu.
Finished here.
Koçum çekilin gidin la. Yalnız buna ne oluyor abi? Dayı senin neyin var ya? Bunun durumu hiç iyi değil ha. Koçum neyin var senin?
ここにいた。
Oğlum bu ölmüş zaten, buna bir şey olmuş ha.
ここ にいた。
Baksana buna bir şey olmuş. Şunu da bir hazır gelmişken şuna da bir vurayım.
ここにいた。ここにいた。
Buna bir şey olmuş. Bak gibi bir şey olmuş arkadaşlar ha.
こ こ にいた。
Çok enteresan. Koçum senin üstüne demin araba düştü la.
ここにいた。ここにいた。
Ya.
ここにいた。
Pa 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 pa. Geliyor. Oha yok oluyor. Yok olduk abi, yok oluyoruz. Evet şimdi bir tane uçak yakalayacağız arkadaşlar. Uçak bulabilirsek havada. Ama askeri üssü mü bassak önce diyeceğim ama uçak arıyorum. Gökyüzünde uçak yok. Çok enteresan bir şekilde. Yani aramasan olur ha. Aramasan uçak dolu olur. Neyse dur şehre doğru bir gideyim de. Dur bakalım Saitama ile uçuş testlerimizi yapalım. Ne kadar hızlı gidebiliyoruz acaba? Bayağı hızlı baba. Daha ne kadar hızlı gitsin herif ya. Baksana. Baksana acayip hızlı gidiyor abi. Birine çarpsam şöyle ne olur? Wow! <laughs> Ulan oğlum çok acayip oldu ha. Uçak yok mu ya? Ah ah bulduk uçağı. Dur o uçağı yakalayacağım dur. O uçağı yakalayacağım abi. O uçağı indireceğim. Geliyorum uçak. Yalnız bayağı ileride de biz bayağı hızlı gidiyoruz abi. Sağlam hızlı gidiyoruz. Bakalım Zoom'la kapışmada ne olacak bu arada? Zoom'a tek atabilecek miyiz acaba? Gerçi Zoom'a tek atamayabiliriz çünkü hani hızlı gidiyor falan filan ya. Hızlı Gerçi Hulk'ta da hızlı sağlık yenilemesi var ama ona bayağı teker teker geçirdim ya. Neyse Zoom'u da deneyeceğiz ama şu uçağı bir yakalayayım abi dur.
Gel lan buraya uçak. Aa, üstte bir tane daha var lan. Onu da mı indirsek acaba? Dur önce şuna. Bunu artık fokuslandım. Önce şunu indireyim, sonra da diğerini <laughs> indiririm. Ha, o jetmiş. O iyi bastı gitti ha. Gel bakayım buraya uçak. Önce bir çarpma denemesi yapalım mı? Şuradan bir çarpalım. Wow, wow, wow. Kanadına, kanadına çarptık, bir şey olmadı. Saitama uçuş pozisyonuna geç. Burası bir uçuş pozisyonu. Evet, değişik bir uçuş pozisyonuna geçtik abi. Dur ben bunu şimdi yakalayıp şuradan bir tane koyarım buna. Bunu indiririm. Çarpınca indiremedik bak, bunu görüyor musun? Sağ çek. Sağ çek. Lan üstüne in. Allah. He, ah. <laughs> Elimi çarptı yanlışlıkla, ne oldu? Yakala şunu, yakala. Ha, o gitti zaten baba. Yalnız o bana çarptı orada, yamuldu gitti ha. Baksana. Yalnız şöyle yakalayıp bunu vurmam lazım benim ya. Oğlum ne güzel uçuyorum la. Oy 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 oy. Vallahi götürdük bunu. Bunu götürdük abi. Ve değişik uçma stilleri. Şu an nasıl uçtuğunu gerçekten kendi de çözemiyor. Bakınız. Evet, iyice sapıttı. İyice sapıttı. <laughs> Baksana abi. <laughs> Oğlum ne oluyor lan? Evet, şu an çok acayip bir pozisyon yani. Şimdi arkadaşlar Zoom'u spawn ettik. O da yardırıyor geliyor zaten. O ne lan, sarıya dönüştü, bir şeyler oluyor. Zoom ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar şekil mekil değiştiriyor. Bu değişik bir zoom çıktı. Sarı zoom. Sonradan karardı lan. Gel buraya zoom. Kimseye çatamayacaksın. Sağlam bir koydum ama ölmedi. Oo. Oo bu, bu yalnız. Oha. <laughs> Oğlum nasıl bir yumruk koydu lan bana. Sen mi yeneceğim ben mi büyüğüm? Hadi bakayım. Yalnız buna one punch yapamıyorum ha. Yallah. Ah, iyi vurduk abi buna da. Oo, yıldırım atıyor. Yalnız bu beni yenecek mi yoksa? İn lan aşağı. Oğlum havada herif koşmaya başladı. Uf, çok pis vurdum ha. Güzel. Çok güzel. <laughs> Abi. Oo. Yalnız bana yumruk attı, kendi hasar aldı ha. One punch. Şu aracı şuna üstüne atayım diyecektim ama. İşte o da hızlı hareket ederek yani büyük ihtimalle benim düşündüğüm şey yani. Tam mı koyamıyoruz, ne yapıyoruz? Ya da onu çok güçlü yapmış olabilirler Zoom. Ya Zoom zaten güçlü yapılmıştı modda bildiğim kadarıyla. Yalnız Zoom beni yiyecek gibime geliyordu ama zannediyorum yiyemeyecek. Ama bayağı iyi kapıştı yine. Dünyanın yumruğunu attık baksana herife. <laughs> Şu sol yumruk iyiydi abi. Ah, ne? Haydi Zoom.
Güzel. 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 İyi tokatlıyorum. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Uf, çok pis koydum be. Madem öyle, artık senin anladığın dili konuşmanın vakti geldi. Hadi bakalım. Süper hızlı Saitama modu. Kalk ayağa. Allah, Saitama'yı yakalıyorlardı ama Saitama tabii orada. Hayır. Hayır Saitama, kurtulabilirsin. Kurtulabilirsin. İyi, aferin be Saitama be. Yalnız Saitama, yalnız oğlum, onun anladığı dili kullanacağız güya. Ne yapıyorsun Saitama? <laughs> Ha, güzel bir yumruk. İşte bu. İşte bu Saitama. İşte bu. Tamam abi, güzel. Sen Saitama'yı ne sandın la? Sende var da bizde yok mu oğlan çocuk? Oğlum şuna bir vurayım. Yalnız herif ölmedi be. Ne ölmez adammışsın sen be. Dünyanın yumruğunu attık be koçum sana be. Ah. Oğlum bu anti Saitama var herifte ya. Ulan. Gel o zaman. Ben de sana yıldırım atarım. At şuna yıldırımı. Abi herif ölmüyor. <laughs> Herifi atmadığımı bırakmadım abi. Güzel. Dur bakayım o zaman. Ee, tornado deneyelim. Saitama tornado denemesi. Oha, yerin içinde geç. <laughs> Yerin içinde. <laughs> Yerin içinde yaptı bizimki abi. Oo, burayı iyice karıştı. O, oğlum bu ölmüyor ya. Ben bir ayağa kalkayım. Dur. Bir tane daha deneme. Hadi bir tornado daha. Ha ha tamam Saitama, aferin Saitama be. Saitama'ya gördüğünüz gibi sende var da bizde yok mu o güçten dedi. Bu sefer öldürdü. <laughs> Allah'a şükür Zoom'u öldürdük abi, tamam. Power get the power. Süper hızlı Saitama modu. Ye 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 ye. Yani Saitama da hızlı koşabiliyor ama bu kadar hızlı koşamıyor herhalde. <laughs> Bayağı yardırıyoruz abi biz şu an, baksana. Yalnız on numara mod oldu biliyor musun? Alana girişimizi yaptık. Kohanita. Tamam, bunları uçurduk abi. Şuraya da bir dalış yap Saitama. Şöyle bir. Oh, o ne la? Bomba düştü kafama. Şuna vur şuna. Tamam. Şuna da bir tane. Uuu, sağlam vurduk ha. Dur bakayım. Şu aradan gelip bir sürpriz yapacağım. Sürpriz motherfucker. Oğlum ne oluyor la? Aha, tanklar. Tanklara dalalım o zaman abi. Geliyorum tank. Şuradan güzel geçtik. Çok güzel. Hadi hadi yakalayacağım onu. Bir saniye yakalayacağım. Yakalayacağım. Yakala, kendine gel. Kendine gel. Kendine gel. <laughs> Top gibi zeki. Tamam, or orada yalnız yalnız sağlam vurduk ha.
Bunları tutması lazım aslında. Kaldıramıyor mu bizimki? Kaldıramıyor abi galiba. Aslında kaldırabilmesi lazım ya. Yani bu Iron Man modunun üstüne yüklendiği için bu mod arkadaşlar. Tabi her şeyi yapamıyor ama e, daha güzel bir eğer One Punch Man modu bulabilirsem e, çekmek isterim açıkçası bir tane daha. Yalnız tank mank hepsini yedik yuttuk canım. Tanklar bize... Baksana tankın ağzına yüzüne vurdum abi. Tank diye bir şey bırakmadım ortada ya. Şunu da uçuralım. Oh oh maşallah. Var mı la? Bir de arkadaşlar biliyorsunuz G T A'ya update geldi. Ee, update geldiği için modların da tamamı tam olarak çalışmıyor. Ee, o yüzden de aslında tam bütün güçlerimizin hepsini gösteremiyoruz. Çünkü bir kısmı çalışmıyor. Mesela yani koyduğunda direkt tamamen uçurması aktif edilmiyor niyeyse. O yüzden biraz sıkıntı var. Yani normalde bunu koyduğu an direkt uçurması lazım. Güzel. Oo, yalnız çok manyak bir yumruk koydum ha. Manyak bir yumruk koydum ha. Baksana abi tersine de geldi mi pis vuruyor yani. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen orada? Aha şurada havada bir tane helikopter var. Hemen onu indirelim. Güya biz yanıyoruz şu an abi. Güya biz şu an yanıyoruz yani. Ha, söndük tamam şuna bir. Yallah buraya. La bebe. Yallah. Ya. <laughs> Güzel indirdik abi. Dur dur. Uçağı da, uçağı da indirirsem yalnız efsane olacak ha. Uçağı yakalayabilecek miyiz? Dur bakayım merak ediyorum. Uçak şu tarafa doğru gidiyor da bu çok hızlı gidiyor. Onu yakalayamayabiliriz ya. Bayağı hızlı gidiyor müdür baksana. Yardırdı gitti hatta yani. Yakalarsak efsane olacak ama dur bakalım deneyelim. Ha vallahi yakalayacağım galiba tamam. Tamam Saitama'yla F on altı indirme keyif. Yakala lan. Ulan yine gitti görüyor musun? Evet arkadaşlar One Punch Man modu böyle bir mod. Ee, bu videonun altına mod isteklerinizi yazabiliyorsunuz yine. O modları çekmeye çalışacağım efendim. Biz bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu arada bu akşamki canlı yayınımıza da katılmayı unutmayın. Burak Oyunda mobil uygulamasında. Bye bye.